Değerli HAPLI BİLGİLER izleyenleri, herkese merhabalar, selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Yine bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. Değerli dostlar, hem para girişiyle hem de teknik yol haritasıyla dikkatleri üzerine çeken şirketleri paylaşmaya çalışacağım. Bu para giriş grafiğimiz bize hisselerin gelecekte nasıl fiyatlanacağını net bir şekilde gösteriyor. Son zamanlarda çektiğimiz ve sizlere verdiğimiz hisselerle bunu kanıtlar niteliğinde olduğunu söyleyebilirim. Yine güzel birkaç tane hisse seçtim ve bu hisseleri yakın markaja almamız gerektiğini düşünüyorum. Elbette bu videonun içerisinde paylaşacağım hiçbir hisse yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi değildir. Evet, ilk hissemiz KFEİN Yazılım. KFEİN Yazılım'da hem para giriş grafiğimiz tarihi zirvesinde hem de hisse senedi fiyatımız tarihi dip bölgelerinde olduğunu görebiliyoruz. O yüzden burada bir sıkışma meydana geldiğini ve bu sıkışmanın sonucu önümüzdeki zaman dilimi içerisinde para giriş grafiğini takip ederek tarihi zirvelerine kadar gidebilecek bir yolculuktan bahsedeceğiz. Şimdi değerli dostlar, öncelikle şu an hisse senedi fiyatımız 10 TL seviyelerinde. Bizim destek noktamız 8.70 seviyelerinde. Yani bu şirketin 8.70'ler seviyesine kadar geleceği her seviye alım fırsatı olarak değerlendirmek gerekiyor. Çünkü burada bizim ufak bir direncimiz var 11.25'te. 11.25'ten sonra artık 13.20, 13.20 burada bir dinlenme süreci, güç toplama evresi, daha sonra da 20 TL yolculuğumuz başlıyor olacaktır. Bizim teknik formasyon hedefimiz ise bu şirketin, yani buradaki kanal boyu kadar, buradaki yükseliş kadar bir yükseliş potansiyeli, yani bir rally gerçekleştirme ihtimali var. O yüzden buradaki hedef fiyatımız da 34 TL seviyeleri. Kesinlikle takip edilmesi gereken bir şirket. Çünkü para giriş grafiğine baktığımızda tarihi zirvelerinde ama hisse senedi fiyatımıza baktığımızda henüz düşenini bile kıramadığını görebiliyoruz. Yani demek ki biz en az 1-2 aylık süre zarfı içerisinde bu şirketi mutlaka takip etmemiz gerekiyor ki ciddi anlamda para kazanabilelim. Para giriş miktarına baktığımızda da burada para giriş miktarımız gayet güzel seviyelerde olduğunu ve balinaların yüklü miktarda alım yaptıklarını net bir şekilde görebiliyoruz. Önümüzdeki en az 2 aylık süre zarfı içerisinde KFEİN Yazılımı mutlaka takip etmemiz gerekiyor. 8, 9, 10 TL seviyelerinde alınan bu hisse yarın öbürsü gün 20 ve 34 TL'ye kadar gidebilecek potansiyele, ralliye eşlik etmek demektir. O yüzden KFEİN Yazılımı takip listemize alıyoruz. Evet.